Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hep gelin ya. Burada şimdi ihtiyaç olan şeylere sana yardım edeceğiz. Pazarda bir stand kurabilir miyim diyorsun.
Evet, hatta
Sana hangi pazarda bir stand açabiliriz? Onu çalışacağız. Bizim zabıta müdürümüz o bu konuda destek olmak için elinden geleni yapacak. Canım için. Hadi bakalım.
Eyüpsultan'da bir girişimci kadının hayali daha gerçek oldu. Geçtiğimiz günlerde Eyüpsultan Belediye Başkanı Doktor Mithat Bülent Özmen'in yurttaş buluşmaları sırasında kendisinden pazar tezgahı isteyen Özlem Hanım'ın talebi hızlıca çözüm buldu. Başkan Özmen bu isteği hemen yerine getirerek Özlem Hanım'a destek oldu. Artık Özlem Hanım da Eyüpsultan'daki pazarlarda kendi tezgahında ürünlerini satarak hayalini kurduğu işin mutluluğunu yaşıyor.
Halk görüşmesi vardı geçenlerde. Başkanımız bizi dinledi. Çok anlayışlı bir başkanımız var ve ondan çok Allah razı olsun. Başkanımızdan ilk başta pazar yeri istedim. Yani onun sayesinde onun tezgahını açtım. Yardımınla, zabıta amirlerimizin sayesinde.
Nasıl karşıladı Başkan Bey sizi ve bu kadar çabuk sonuç alabileceğinizi düşünüyor muydunuz?
Ya bana rüya gibi geldi. İsterim de yanıltmadı. Dua ederek çıktım. Dedim ki başkanım beni inşallah duyar. Bu başkan duyar bu sefer dedim. Torpilim de yok. Böyle birinin vasıtasına da gitmedim. Ve gerçekten umutla çıktım bu yola. Ve gerçekten de Allah razı olsun başkanımızdan.